Artık hiç kimseyi kayıp olarak görmediğim noktadayım. Zamanında çok değer verdiğim için aman benden gitmesin, kaybetmeyeyim diye önünde kapı olduğum insanlar için ne çok mücadele vermişim. Tadımız kaçmasın diye alttan aldığım olaylar mı dersin? Haklı olsam da sesimi çıkarmadığım zamanlar mı dersin? Kendime ne çok haksızlık etmişim, ne çok değersizleştirmişim kendimi. Meğer hiç gerek yokmuş bunlara. Artık kimseyi kayıp olarak görmediğim bir zaman diliminin içindeyim. Ne kimsenin bende kalması için mücadele edeceğim, ne de anlamak isteyene anlatmak için dilimde tüy bitireceğim. Hayatımda olmak, hayatımda kalmak isteyen her kim varsa bir şekilde bir yolunu bulur ve kalır. Anlamak isteyen sessizliğimden de anlar. Kimseye ne kendimi kanıtlamak ne de sesimi duyurmak zorundayım. Eskiden de o. Tek başına mücadele ettiğim günler geride kaldı. Artık özgür bıraktım kendimi. Kaybetmekten korktuğum ne varsa özgürleştirdim. İsteyen çeker gider, isteyense yola benle devam eder. Ben bu hayata benden gitmek isteyenlerin önünde kapı olmaya gelmedim. Siz değerliyseniz ben de değerliyim.